أنا زيادة يا ابويا والدمع يهب يا ابويا والدمع يهب يا ابويا. أنا زيادة يا ابويا والدمع يهب يا ابويا والدمع يهب يا ابويا.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bildiğiniz gibi katana geldi. Gördüğünüz gibi elimde tuttuğum bir tane katana var arkadaşlar. Arkadaşlar bu katanayı aldık. Bir elmas yükleyerek. Bir elmas yükleyince arkadaşlar katana veriyor. Arkadaşlar ayrıca o elmaslarda arkadaşlar süper indirim vardı. O süper indirimden de e, çanta aldım arkadaşlar bir tane. E, hapishane setini aldım. Ve bir tane daha bir şey almıştım arkadaşlar. Elite Pass aldım aynen. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Öyle gördüğünüz gibi buradan üç tane bir şey seçiyorsunuz. dört yüz dört, bin üç yüz kırk dokuz elmaslar arkadaşlar dört yüz dört elması alıyoruz. Göstereyim hemen arkadaşlar, şöyle kapatayım aynen. Arkadaşlar bu katana efsane bir şey, hemen şöyle koleksiyondan da göstereyim. Silah. Nerede katana? Katana aynen arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar oyun bug'a girdi, ondan böyle gözüküyor. Ateşli arkadaşlar normalde. Arkadaşlar bir de e, Elite Pass'tan arkadaşlar şey aldık. E, gördüğünüz gibi Elite Pass'ı açtık arkadaşlar, süper indirime. yüz yirmi elmastı sanırım. Öyle bir elması açtım. bin elmastan arkadaşlar. E, bir de üstümdeki şey aldım arkadaşlar mağazadan. Tavşan kafası var arkadaşlar. Neredeydi o, hemen göstereyim. Ee, aynen arkadaşlar bir bunu aldım. Ve arkadaşlar bir de Balenciaga ayakkabısı var arkadaşlar. Hoşuma gitti o ayakkabı, onu aldım bir de. Nereye gitti o ya? Sanırım olanların altta duruyor aynen. Bir de bunu aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar mesela böyle tekliflere göre arkadaşlar mesela süper indirim var. Bine elmas yüklemesi var arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir de katana veriyor. Böyle fırsatları sakın kaçırmayın arkadaşlar. Eğer bütçeniz varsa alın, eğer bu oyunu oynayacaksanız. Gerçekten alın arkadaşlar. Böyle indirimleri sakın kaçırmayın. Hemen arkadaşlar şöyle girip de katanayı göstereyim size. Oyuna girelim arkadaşlar. Şeyde göstereyim sadece bir. Eğitim neydi arkadaşlar? O hazırlanma alanında göstereyim katanayı. Dediğim gibi arkadaşlar sakın böyle şeyleri kaçırmayın. Çok güzel oluyor, sonra arkadaşlar pişman oluyorsunuz. Ben de eski dönemlerde çok oldu öyle. Bütçemiz yoktu arkadaşlar, alamıyordum. Çok pişman oldum bu aralar. Mesela arkadaşlar eski dönemlerde bir müzik seti vardı Elite Pass'ı. O dönem arkadaşlar çok güzeldi mesela. Maskesi falan var. O dönemleri açamadım arkadaşlar. Çok pişman oldum o yüzden. Yani size tavsiye ediyorum. Açın arkadaşlar, böyle şey oldu mu, bütçeniz oldu mu arkadaşlar. Eğer bu oyunu oynayacaksanız açın. Katanayı alın. Ve arkadaşlar süper indirimden mesela Elite Pass açtınız. Ee, mesela ondan sonra arkadaşlar Dragon çantası da almıştım arkadaşlar. Onu da göstereyim hemen. Gerçekten arkadaşlar böyle fırsatları sakın kaçırmayın. Gördüğünüz gibi Dragon çantasını da aldım. Elite Pass'ı da açtım. Üstüne ayrıca bir de arkadaşlar şey aldım. Üstüne hapishane setini aldım.
Arkadaşlar bunlar en azından ne kadar tutar? En azından bir iki bin elmas falan tutar toplamda. Elmas altı yüz desek. Bu üstündeki ise dört yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. bin elmas arkadaşlar. Bir de Dragon çantası altı yüz, bin altı yüz elmas. bin altı yüz elmas arkadaşlar şey aldık yani. bin altı yüz elması dört yüz elmasa düşürdüm. Gerçekten böyle fırsatlar sakın kaçırmayın. Yani şu arkadaşlar otomatik kapatıp açayım. Böyle daha hızlı başlar. Yoksa arkadaşlar oyun başlayacağı yok. Başlasa da göstersem arkadaşlar.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Arkadaşlar oyunun başlayacak, hemen şöyle bir eğitim girelim biz en iyisi. Videoyu da durdurmuştum arkadaşlar. Oyun başlayınca açılır diye hemen başlattım. Eğitim girelim arkadaşlar. Eğitimde de zaten gözüküyor. Aklımız çalışmıyor arkadaşlar. Heh, geldi. Gördünüz arkadaşlar. Hemen şöyle şeye geçelim. Değil mi? Oyun da atalım arkadaşlar. Madem girmişiz. Hemen şöyle onaylayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elimdeki katana ateşli. Efsane bir şey arkadaşlar. Almanızı tavsiye ediyorum. Hemen şöyle ikiliğimizi çekelim. Ee, ne çekelim? Aynen. Bir ikili vuran çekelim ve bir de ne çekelim? A K alalım arkadaşlar. A K'de oynamayı sevmem de neyse arkadaşlar oynayalım. Şöyle pikini çekelim. Stoğumuz olmalı. Tamam. Kim atıyor bize onu? Ne oluyoruz? Geldim. Baba geldi. Ortalığı açın. Hemen şöyle gidelim. Kimse yok arkadaşlar burada. Oyuna daha katılacaklar var sanırım ya. Bir ben varım. Neyse arkadaşlar katana göstereyim size. Ekran fotosu alalım arkadaşlar şöyle hemen. Tamam. Arkadaşlar bu arada hassasiyet videosunu gelmek istiyorsa, gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Direkt kafaya gidiyor.
Ceza.
Evet arkadaşlar, hassasiyet videosunun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar gerçekten hassasiyetim çok güzel, direkt kafa atıyor. Nerede adam? Arkadaşlar sadece yukarıya çekmeniz lazım. Kafa atması. Gerçi tüm hassasiyetler arkadaşlar kafa atar. Sadece ateş tuşunu yukarıya doğru çekmeniz lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt kafa atıyor. Evet, burada da vuruyor da. Tam arkadaşlar ayarlı değil. Oo, ne oluyor arkadaşlar? Emin çok sallıyor adam ya. Hemen şöyle atalım da. Neyse arkadaşlar. İnternetim zaten çekmiyor. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.